Patlama Bon Kromatik çıksın kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft parodilerindeki fakirin evini göstereceğim. Kapıyı açtım ve eve bakın. Aslında arkadaşlar, bu ev modlu ve o yüzden bu gerçekçi eşyalar var. Şimdi üst katı göstereyim. Bildiğiniz Minecraft parodileri şehrindeki fakirin eviyle tıpatıp aynı arkadaşlar. Bu Arda'nın bilgisayarı. Keşke oynayabilsek. Ve burası da Fakir ve Miray'ın yeri. Saat bile animasyonlu oha. Neyse tuvalete bakalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi sizlere ev halkını göstereceğim. Tam şurada arkadaşlar, az bekleyin. Geldik. İlk örümcek Arda ve sonra diğerleri. Fakiri de koyduk, sırada Miray var. Ve Ayça. Ve sıradaki son karakter Hüsamettin. Durun arkadaşlar, Arda'yı Spider-Man yerine Venom yapabilirim. Arda'ya yaptım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Arda Venom oldu. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum, bay bay.